Evleniriz demediyse ne ya? Keyif için mi yaptın?
Of, ne yapacaksın ya? Her şeyi sorup durma.
Madem keyif için yaptın, iyi miydi bari?
Ne yapacaksın ya? Sen de mi yapacaksın?
Yok tövbe.
Niye kız?
Korkarım ben.
Neden korkuyorsun?
Korkarım işte.
Çükten mi korkuyorsun yoksa?
Tövbe tövbe.
Ya korkma. El kadar bir et parçası.
Abo! Dile bak sen. Kız geçen Özgür'ü çişe kaldırdım gece.
Ee?
Çiş tasını elime aldım, donunu bir indirdim. Abo, burnumun dibinde kolum kadar.
Ay hadi oradan manyak.
Vallahi tası atıyordum az kalsın elimden.
Kız bu yaştaki çocuğun ne kadar olacak ki?
Dikeldi mi sen bir gör. Bir daha da çişe kaldırmadım o geceden sonra.
Kız çocuk ondan yapıyor altına her gece.
Ne yaparsa yapsın. Ben kaldırmam onu çişe. Kaç gece rüyama girdi.
Ya korkma, bir şey olmaz.
Nasıl olmaz ya, kolum kadar.
Ya korkma, kemiği yok onun.
He, hiç acıtmıyor sanki.
Ay canım, var biraz acısı ama o en başta o.
Sonra?
Sonrası ey.
Çok mu iyi?
İyi olmasa bu kadar insan yapar mı?
Ben yapmam.
Hey aman yapma, turşusunu kur.